Günaydınlar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Bugün 27 Ocak. Kampın 4. günündeyiz. Bugün güçlü etkileşimler var, organik yok. Yarın zayıf etkileşimler, organik yok. Organik bir sonraki gün başlıyor. Organiğe ara ara yapıyoruz biliyorsunuz. Hadi o zaman güçlü etkileşimleri güzelce tekrar edelim. Sorularımızı çözelim. Milli Eğitim'den ve ara tatilde TYT'yi baştan sona tekrarını bitirelim. Olur değil mi? Evet, güçlü etkileşimler. Arkadaşlar biliyorsunuz kimyasal türleri 4'e ayırıyoruz. Pardon, 3'e ayırıyoruz. Atom, molekül ve iyon olarak. Atom bir elementin özelliğini taşıyan en küçük yapı taşı. Molekül birden fazla atomun kovalent bağ oluşturmasıyla oluşan yapı. Moleküller biliyorsunuz iyonik olmuyor. İyoniklere molekül diyemiyoruz. Arada hapşırdım, o durdurdum ondan. İyoniklere molekül diyemiyoruz. Mutlaka kovalent olması lazım. Niye iyoniklere molekül diyemiyoruz? İyonikler serbest halde bulunmuyor. Hep birbiriyle örgü halinde bulunuyor. Dur, az sonra döneceğiz. Bu moleküller aynı atomdan veya farklı atomdan bir araya gelebiliyor. Aynı atomdan bir araya gelen moleküllere element molekülü, farklı atomdan bir araya gelen moleküllere bileşik molekülü diyoruz. Element molekülü hem tek tür atom hem tek tür molekül içerirken bileşik molekülü farklı tür atom ve tek tür molekül içeriyor. Yüklü taneciye iyon diyoruz, artıya katyon, eksiye anyon diyoruz. Bunları zaten biliyorsunuz. Gelelim etkileşimlere. Kimyasal türler arası etkileşimlerin genel tanımı ile ilgili 2013'te soru çıkmış. Bu simge o anlama geliyor. Şimdi hani kimyasal türleri 3'e ayırdık ya, atom, molekül, iyon, bu ne demek? Tüm maddeler ya atomdan ya molekülden ya iyondan meydana geliyor. Saf madde ise birinden. Saf madde değilse birden fazla türden meydana geliyor. İşte bu türlerin arasındaki artı ve eksiler birbirini çekiyor veya itiyor. Yani bir atomun artısı sadece kendi eksisini değil, diğer atomun eksisini de çekiyor. Bir atomun artısı diğer atomun artısını da çekiyor. İki tanecik arasındaki çekme kuvveti itme kuvvetinden baskınsa birbirine bağlanıyor. Çekme ile itme arasındaki fark çok fazlaysa kuvvetli etkileşim oluşuyor. Kuvvetli etkileşimler genellikle kimyasal bağlardır ve maddenin kimyasal özelliklerini belirler. Kuvvetli etkileşimler atomlar ve iyonlar arasında bulunur. Kuvvetli etkileşim moleküller arasında bulunmaz arkadaşlar. Mesela NaCl'de Na ile Cl arasındaki, suda oksijenle hidrojen arasındaki etkileşim kuvvetli etkileşim. Bir bağ oluşurken itme ile çekme kuvveti arasındaki fark azsa, yani maddeler birbirini çekiyor ama itme ile hemen hemen eşit oranda çekiyor. Bu zaman zayıf etkileşim oluşur. Bu durumda zayıf etkileşim oluşur. Zayıf etkileşimler fiziksel bağlardır. Maddenin kimyasal özelliklerini etkilemez, fiziksel özelliklerini etkilerler. Ve zayıf etkileşimler genellikle moleküller arasında oluşur. Tuzu suda çözdüğünde tuzun sodyum iyonuyla sudaki oksijen elementi arasında oluşan iyon dipol etkileşimi bir zayıf etkileşimdir. İki su molekülü arasında oluşan hidrojen bağı bir zayıf etkileşimdir. Tuzun kloruyla suyun hidrojeni arasındaki bağ iyon dipol yine bir zayıf etkileşimdir. Anlaştık değil mi? Molekülün içinde Kovalent güçlü, moleküller arasında zayıf etkileşim bulunur. Arkadaşlar bir yerde soy gazlarda atomlar arası da zayıf etkileşim bulunur. Buradaki genelin anlamı o. Yani soy gazlar birbiriyle kimyasal bağ yapmıyor ama katı ve sıvı hale geldiğinde birbirini çekiyor. İşte katı ve sıvı halde soy gazla atomlar arasında yer alan bağ zayıf etkileşimdir, unutmayın. Sadece soy gazla atomlar arasında zayıf etkileşim bulunur. Bunun dışında zayıf etkileşimler hep tanecikler arası, moleküller arasıdır. Kuvvetli zayıfın bir de enerji sınırı var arkadaşlar. Bir bağ koparmak için gereken enerji 40'tan büyükse kuvvetli, 40'tan küçükse zayıf ama bu bir genel sınır. Eğer bağı biliyorsan mesela suyun hidrojen bağını koparmak için 40'tan daha fazla enerji veriyoruz ama yine zayıf. Hani bağın türünü biliyorsan buna takılma. Bağın türünü bilmiyorsan 40'ın üstü kuvvetli, 40'ın altı zayıf deyip geçebilirsin. O zaman kimyasal türleri ikiye ayırıyoruz. Kuvvetli, zayıf. Kuvvetler iyonik, kovalent, metalik. Zayıflar hidrojen ve Van der Waals. Gelelim Lewis yapısına. Bir elementin değerlik elektronlarının simgesinin etrafında gösterildiği yapıya Lewis yapısı diyoruz. Önce dört tarafına 1, 2, 3, 4, sonra ikincileri ekliyoruz. Lewis yapısında tek noktalar kararsız. Sodyumun bir elektronu var mesela. Klorun 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunlar bağ yaparken arkadaşlar maksadımız bu tek noktanın kalmaması. Bu tek noktaları yok etmek, elektron alarak, elektron vererek veya elektronları ortaklaşa kullanarak. Tek nokta kalmışsa o bileşik kararsızdır. Bütün noktalar ikili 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 olmak zorunda. Mantığımız bu bağda. Yani hep soygaza benzemek değil. Tek noktanın kalmaması. İki tip bağımız var. İyonik bağ 2011, 12, 13, 14, 14, 14, 15, 15, 15, 16, 16, 16, 20. Yani bazı seneler ikişer üçer tane sormuşlar. Kimyasal türler arası etkileşimin 9+1 videosunu incelersen niye üçer tane sormuşlar? Nasıl sormuşlar görebilirsin. 9+1'i yayınladık biliyorsun etkileşimler için. Metalle metal arasında veya katyonla anyon arasında hep metal metal arasında oluşmuyor. Örneğin amonyum katyonuyla klor anyonu arasında da iyonik bağ oluşuyor. Katyonla anyon arasında elektron alışverişiyle oluşan bağ iyonik bağdır. Katyonun elektron verip anyonun elektron almasıyla oluşur. Biraz önce gösterdiğimiz Na ve Cl üzerinden gösterecek olursak Na'nın 1, Cl'nin 7 elektronu var. Na 1 elektronu 7'ye veriyor. Na'nın hiç elektronu kalmıyor. Son yörüngesi tabii aslında elektronu var. Klorun da 8 elektronu var. Bu elektronların hepsinin klora ait olduğunu göstermek için köşeli parantez koyuyorduk. Sakın ola ha sakın iyonik bağlıların Lewis yapısını böyle gösterme. Bu ben ortadaki elektronları ortaklaşa kullandım demek. Bu kovalentin gösterimi.
Özür dilerim. İyoniklerde böyle bir şey olmaz. Yani örneğin magnezyumla flor bileşik yaptım. Magnezyum 2A'da flor 7A'da ya. Magnezyumu böyle yazayım, floru da böyle yazayım. Oh mis gibi soluna sağına da koydum. Ne kadar da güzel göründü. Ne kadar da simetrik oldu. Ya bir git. Öyle olur mu? İyonik bu. Magnezyum 2 elektronunu verdi. 2 tane florun her biri birer elektronu aldı. Flor 7 elektronu vardı. Bir de magnezyumdan alınca 8 elektron eksi 1 yüklü oldu. Bu florların birini sola birini sağa yazabilirsin ama ortaklaşa kullanmış şekilde yazamazsın. Yani şöyle yazabilirsin. Bunun da 8 elektronu var. Şöyle bu elektronların hepsi florun, karıştırma diye köşeli parantez içine alıyoruz. Hani yakın yazdım sen yanlış anlama böyle diye bilimsel olarak böyle yapıyoruz. İyoniklerin Lewis gösterimi bu şekilde. İyonik bileşiklerde arkadaşlar en küçük birim molekül değil birim hücredir. İyonik moleküller birim hücrelerin tekrarı şeklinde oluşur. Bu birim hücreler düzenli bir kristal yapı sağlar. Niye konuşamıyorsam bugün. Kristal örgüde her bir iyon belli sayıda diğer iyon tarafından çekilir. Mesela sodyum klorürde her bir klor 8 sodyum. Hayır, 6 sodyumla çekilir. Bak 1, 2, 3, 4. Bir de bak bunun altında şu var 5. Bir de bunun üstünde olacak 3 boyutlu devam ettiğimizde 6. Böyle örülüp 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 gidiyor. Örülüp gittiği için doğada sen serbest bir NaCl birimi bulamıyorsun. Serbest bir NaCl birimi olmadığı için zaten bu moleküler yapılı. Tatlım, NaCl moleküler yapılı değil. Moleküler yapılı olmamasının sebebi bu. NaCl serbest bir molekül halinde bulunmuyor. Serbest NaCl molekülü yok. Anlaştık değil mi? Yanlış yanlış kamera. Anlaştık değil mi? Serbest bir NaCl molekülü yok. Bundan dolayı iyoniklere molekül diyemiyoruz. Kristal örgüye sahip. En küçük yapısı da işte bu birim hücre, birim hücrelerin tekrarı şeklinde gidiyor. NaCl'de her sodyum 6 klor, her klor 6 sodyumla yapılmış. İyonik kristalde tekrarlanan birimlere birim hücre diyoruz. İyonik bileşikler bu örgü yapısı sayesinde oda koşullarında katıdır, erime kaynama noktası yüksektir. Katı halde elektrik akımını iletmez. Fakat eritirsen veya suda çözersen elektrik akımını iletir. Sert ve kırılgandır, herhangi bir zorlamada kırılır. İyonik bağlar güçlü etkileşimler olduğundan ancak kimyasal yöntemlerle ayrışır. Yani bu kristal örgü maddenin hem kimyasal hem fiziksel özelliğini belirliyor. Kovalentte böyle bir şey yok. Kovalent de molekülün içinde kovalent moleküllerin arasında zayıf olduğu için fiziksel özellikleri zayıf etkileşim, kimyasal özellikleri güçlü etkileşim belirliyor. İyonik böyle değil. Molekül diye bir şey yok. Örülüp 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 gidiyor. Bu yüzden iyonik bağ hem maddenin erime kaynama noktasını etkiliyor, hem de suda çözünürlüğünü etkiliyor, hem de kimyasal özelliğini etkiliyor. Anlaştık değil mi? Serbest molekül halinde bulunmamasının moleküler yapılı demememizin sebebi de bu. Hadi, hadi devam edelim. Bu tekrar videosu ya, bu kadar ayrıntıya gerek yok.
İyonik bağ bir elektrostatik çekim kuvveti artının eksiği çekmesi olduğu için iyonik bağ kuvveti metal ve ametalin yüküyle doğru, çapıyla ters orantılıdır. Yani lityum, sodyum, potasyumdan lityumun yaptığı iyonik bağ daha yüksektir. Lityum florürün erime noktası potasyum florürden daha sağlamdır. Yük de doğru, çapla ters. Sodyumla magnezyumu kıyaslarsak da magnezyumun yaptığı iyonik bağ daha kuvvetli olur. Çünkü yükü büyük, çapı küçük. Yükle doğru, çapla ters. İyonik bileşikleri adlandırırken katyon ve anyonların isimlerini bileceğiz doğal olarak. Ve iki türlü adlandırmamız var. Gel gel gel. Sabit değerlikli ise direkt metalin adı, ametalin adı. Potasyum nitrür, magnezyum sülfür, lityum nitrat, metalin, ametalin, katyonun, anyonun adı. Değişken değerlikli metalse metallerin değerliğini söylüyorsun. Bakır 2 oksit, civa 1 nitrat, demir 3 fosfat. Burada da kökün değerliğini bileceksin ki metalin değerliğini bulabilesin. Başka türlü olmaz. Geçtik kovalent bağ. Ne zaman çıktı? 11, 12, 13, 14, 14, 15, 15, 15, 15'te 4 tane çıkmış. Ondan dolayı 4 sefer yazdım. 16, 17, 18, 19 neredeyse her yıl çıktı. Ayrıntısını merak ediyorsan bir daha söylüyorum. 9+1 etkileşimi izle, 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 mutlaka izle. 9+1 serisi kaçırılmaması gereken bir seri. Sana full yaptıracak bir seri. Dikkat. İki ametalin elektronlar ortaklaşa kullanmaları sonucu oluşuyor. Elektron ortaklaşması olsa da bağ elektronları iki atom tarafından tamamen eşit kullanılmıyor. Benle Batuhan elektronları ortaya koyduk. İkimiz de 150 lira koyduk, kullanıyoruz. Tatlım, ben Batuhan'ı her türlü kandırırım. O 100 lira 100 lira koyduk 200 lira ya, onun 150'sini ben kullanırım. 50'yi Batuhan kullanır. Ortaklaşa mı? Evet, ama çoğunu ben kullandım. İşte bu yüzden ortaklaşa kullanılsa da bu iki element elektronegatifliklerine göre biri çok biri az kullanır. Biri çok biri az kullandığı için bu bağ polar, kutuplu kovalent bağ oluyor. İki elementin elektronegativitesi aynıysa ki bu iki elementin aynı element olması durumunda olur. Aynı element kendi kendiyle bağ yaptığında hiçbiri daha çok kullanamaz. İkisi de eşit çünkü. Bu durumda da apolar kovalent bağ olur. Anlaştık değil mi? Polar kovalent bağda polarlığın ölçüsü var. Bakın bu bağın sağlamlığı değil, bağın polarlığı. Polarlığın ölçüsü iki elementin elektronegativite farkı. Hani ben ve Batuhan ikimiz de 150 lira koyduk, harcadık ya. Ben ne kadar baskın bir karaktersem, Batuhan ne kadar çekinik bir karakterse o parayı o kadar çok ben kullanırım. Bizim karakter baskınlıklarımız birbirine ne kadar yakınsa o parayı o kadar eşit kullanırız. Elementler de böyle. Bir ametal ne kadar baskın, ne kadar iyi. Diğer ametal de ne kadar çekinikse arasında o kadar polar bir bağ oluşur. Bağ çok kutuplanır. Elektronu biri çok çok kullanır, biri azıcık kullanır. Ama iki ametal de güçlüyse bu ametallerin polarlıkları birbirine yakın olduğu, elektronlar birbirini, elektron çekimleri, elektronegativiteleri yaklaşık aynı kuvvette olduğu için paylaşamazlar. Eşit kullanmak zorunda kalırlar. Polarlıkları az olur.
Örneğin hidrojen en kötü ametal ya, en iyi ametalle yaptığı bağ çok polardır. Bu flor, klor, bromiyot kötüleştikçe aşağı doğru daha kötü ametal olur. Elektronegatifliği daha düşük. Hidrojene daha çok yaklaşır elektron çekme istekleri ve bileşiğin polarlık karakteri aşağı doğru azalır. Mantık bu. Elektronegatiflik farkı ne kadar fazlaysa bu baskınlık farkı demek. Benle Batuhan'ı düşünün. Baskınlık farkı o kadar fazla. Bu da o kadar dengesiz elektron kullanımı. Yani o kadar polar elektron kullanımı anlamına geliyor. Aynı element kendi kendiyle yaptığında apolar oluyor. Onu da söyledik. Bir de bileşiğin polarlığı apolarlığı var. Bakın bir bileşikte tüm bağlar apolarsa bileşik de apolardır. Ha pardon, onu söylemedim. Onu biraz sonra, biraz sonra. Bir bileşikte tüm bağlar polar apolar olmak zorunda değildir. Bir bileşiğin içinde hem apolar hem de polar bağlar olabilir. Bileşik tamamen polardan tamamen apolardan yapılmak zorunda değil. Burada onu söylüyoruz. Bir de bileşiğin polarlığı var. Onu az sonra söyleyeceğiz. İşte şu. Bu bağın polarlık karakteri. Bileşiğin polarlığı değil. Onu az sonra dedik ya, daha gelmedik oraya, dur ya. Şimdi bir bağda elektronegatiflik farkı ne kadar fazlaysa bu bağın o kadar polar olduğu, o kadar kutuplu olduğu anlamına gelir. Ve bağdaki kutupluluk arttıkça da bağ iyoniye yaklaşır, iyonikmiş gibi davranır. Şimdi gel buraya, gel. Bunun kuvvetle ilgisi yok bak, bunu bir tarafa at. Bunun bileşiğin polarlığıyla da ilgisi yok. Bu bağın polarlığı. Neden bahsediyorum? Şu, benle Batuhan ortaya 150 lira koyduk. Ben ne kadar baskınsam o parayı o kadar çok ben kullanıyorum. Benim baskınlığım Batuhan'ın çekinikliği arttıkça, yani ben iyi ametalim, Batuhan kötü ametal, Batuhan ses çıkaramıyor yazık. Ben de güçlüyüm, bu parayı ben daha çok kullanacağım diyorum. Sinsi sinsi. Kafada bin tilki dolaşıyor, bininin de kuyruğu birbirine değmiyor. Bu parayı ben daha çok kullanıyorum ya. Bu aramızdaki bağ daha polar oluyor ya. Bu aradaki fark arttıkça bu bağ biraz daha iyonikmiş gibi olmuyor mu? Yani ortaya koyduk da hani Batuhan hiç kullanmıyor parayı. Batuhan 3-5 lirasını kullandı. Çoğunu ben kullandım. Anladın değil mi? Yani iki element arasındaki elektronegatiflik farkı arttıkça eğer bu iki element ametal yaptıkları bağ kovalentse bu bağın polarlığı artıyor. Bağ daha kutuplu hale geliyor. Eğer biri metal biri ametalse de iyonikliği artıyor. Yani elektronegatiflik farkı iyonik bağda iyonikliği, kovalent bağda da polarlığı arttırır. Ayrıca şu anlama gelir. Her kovalent bağda birazcık iyoniklik vardır. Ve aradaki polarlık ne kadar fazlaysa, aradaki elektronegativite farkı ne kadar fazlaysa o bağın polarlığı da iyonikliği de o kadar artar. Yani elektronegatiflik farkı arttıkça Bağın iyonik karakteri gitgide artar. Kovalent karakteri gitgide azalır. Her kovalent bağın içinde bakın iyonik karakter. Her iyonik bağın içinde de kovalent karakter vardır. Apolar kovalent bağ hariç. Apolar kovalent bağ %100 kovalenttir. Eşit paylaşır. Diğer hiçbir bağ %100 kovalent değildir. İçinde az da olsa iyonik karakter vardır dengesiz paylaşıldığı için. Anlaştık değil mi? Moleküllerin Lewis yapısına biraz daha alışığız organikten dolayı. Ne yapıyoruz? Biz ortaya merkez atomu yapıyoruz. 3, 4, 5, 6. Bir hidrojeni buraya koydum. Bir hidrojeni buraya koydum. Hidrojen oktete, oksijen oktete, hidrojenler dublete tamamladı dedik. Anlaşıyoruz değil mi? Bir de CO2 yazalım. Karbonun 4 vardı. Burada ikişer ikişer paylaştılar mesela. 2 oksijen, 2 karbon vardı. HCN'de bak karbonla azot üçer üçer paylaşıyor. Bunları böyle üst üste yazmak zorunda değilsin. Ha, şöyle de yazabilirsin. Tak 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 da yazabilirsin. Önemli olan ortaklaşa kullandıklarının ortada, ortaklaşa kullanmadıklarının dışta olması. Mantığımız bu. Bir de moleküllerin polarlığı var. Şimdi bir bileşikte bütün bağlar apolarsa bileşikte apolardır. Bileşik olmaya da bu element oluyor. Bir molekülde diyelim, yanlış olmasın. Bir molekülde bütün bağlar apolarsa element de apolar oluyor. Ancak bütün bağlar polar olduğu zaman bileşik polar olmayabiliyor. Niye? Çünkü bu polariteler öyle dağılıyor ki birbirini dengeliyorlar. Bu fizik sayesinde. Yani sen alıyorsun bir kutbu buraya koyuyorsun, bir kutbu buraya, bir kutbu buraya, 120 derece koyuyorsun. Tak! Bütün kutuplanmalar birbirini götürdü. Hadi molekül apolar hale geldi. Bak BH3 120 derece ile birleşmiş apolar. NH3'ün 3 bağı da aşağıya gelmiş polar. Burada kutup var, burada kutup yok. Peki borun apolar NH3'ün polar olması. Yani borun dengeli dağıtması azotun dengesiz dağıtmasının sebebi ne? Şu elektronlar. O zaman bir bileşiğin merkez atomunun şurasında elektron kalıyorsa Lewis nokta yapısını yaptığında bu bileşik kutupludur. Bu bileşikte kutuplar birbirini yok edememiştir. Ama merkez atomda nokta kalmıyorsa bu bağlar dengelidir ve molekül apolardır. Bunun için 1, 2, 2'nin içinde de A, B, C diyebileceğimiz yani 3 buradan 1 buradan 4 aşamalı bir işlem algoritmamız var. 1, 1. Element molekülleri apolardır. 2. X1, Y1 polardır. 3. X, A, Y, B, Z, C polardır. Bak. Element molekülü apolardır. X1, Y1 polardır. X, A, Y, B, Z, C polardır. Element apolar. X1, Y1 polar. X, A, Y, B, Z, C polar. Geçtin bu üçünü. X, A, Y, B tipi bir molekül var. Lewis nokta yapısını yazdın. Merkez atoma baktın. Eşleşmemiş elektron kaldıysa polar, kalmadıysa apolar. Anladın değil mi? Lewis nokta yapısını yazdım.
Merkez atoma baktın. Elektron kaldıysa polar. Mantığımız bu. Bileşiğin polarlığı apolarlığında bu da önemli. Kovalent bileşiklerin sistematik adlandırması en kolay çünkü doğrudan sayısını söylüyorsun. Di azot penta oksit. İlk element 1 ise söylemiyorsun. Monokükürt demiyorsun. Kükürt hegza florür. Bir şey daha vardı. Ne? Ne? Hidrojeni sayı söylemeden de okuyabilirsin. Hidrojen klorür. Ama diğer elementleri okuyamazsın. Azot oksit diyemezsin. Azot mono oksit demek zorundasın. Baştaki element normal okunur. Sondaki element ır ırlı okunur. Bak kükürt hegzaflorür dedik ya. Burada karbon di sülfür oldu. Artı ise kükürt, eksi ise sülfür. Artı ise karbon, eksi ise karbür şeklinde okunuyor. Elmas, kömür, grafit, silisyum, karbür, silisyum dioksit ki bunlara maddenin fiziksel hallerinde kovalent katı diyeceğiz. Bunlar iyonik bileşikler gibi örülüp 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 gidiyor. Bunlar özel. Bunların erime noktası yüksek ama bunların dışındaki kovalent bileşiklerde moleküller arasında zayıf etkileşim var. Bak, bak. Şimdi iyonikler gibi bu elmas, grafit falan örülüp gidiyor. Bunların erime kaynama noktası kıyaslaması bize sorulmuyor ama iyonikler dışındaki kovalentlerde örgü yok. Bir su var, başka su var. Bunlar birbirini zayıfla çekiyor. Bunun kaynama noktasını belirlemek için kovalent bağın gücünü değil, arasındaki zayıf etkileşimin gücünü bileceksin. Dolayısıyla kovalent bağın gücü bizi ilgilendirmiyor. Bu örülen elmas grafitte erime kaynama noktasını belirliyor. Milli Eğitim kafan karışmasın diyor, onu sormuyor. Diğer kovalent bileşiklerde de kovalent bağ bu yumruğunun sıkma gücünü belirtiyor. Bu suyun bu suyu çekme gücünü belirtmiyor. Bu yumruğunu ne kadar sıkarsan sık senin bu ikisinin arasındaki çekimin belirler senin erime noktasını. Yani zayıf etkileşim belirler. Bu yüzden de kafan karışmasın diye Milli Eğitim kovalent bağ kuvvetini müfredata almıyor. Hangi kovalent bağ daha güçlü, hangisi zayıf seni ilgilendirmiyor. Anladın değil mi? Kovalent bağın güçlülüğü zayıflığı zaten bu bileşiğin güçlülüğünü ilgilendiriyor. Erime noktasını ilgilendirmiyordu. Bana verse de suyun erime noktası kovalent bağın güçlü olmasıyla ilgili değil. Suyun suyu çektiği bağın güçlü olmasıyla ilgili ama zaten sormuyor bana. O zaman ne diyeceğiz? O zaman ne diyeceğiz, ne diyeceğiz, ne diyeceğiz güçlü etkileşimlerden? Metalik bağ 2016 ve daha yeni 2021'de soruldu. Metallerin değerlik elektronları kendi boş orbitalleri ve komşu atomların boş orbitallerinde serbestçe dolaşarak elektron denizi, her anlatımda bunun üstünü çiziyorum. 2021'de sordular. Bilmeyen şaşırdı. Bu dolaşım sonucu oluşan çekim kuvvetine metalik bağ denir. Metallerin parlaklık, dövülebilme, işlenebilme gibi bütün özelliklerini metalik bağ sağlar. Metalik bağ da iyonik bağ gibi yükle doğru çapla terstir. Ayrıca B grubunda değerlik elektron sayısı daha fazla olduğu için metalik bağ daha sağlamdır. Bu kadar.
Bak şöyle dolaşıyordu. Buradan buraya geçti. Buradan buraya geçti. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Oo, burada bir deniz oluştu. Deniz, o denizim ben. Oo, deniziz biz, akarız. Oo, deniziz. Eksi yüklü bir deniz. E ne oldu? Bu eksi yüklü denizde bir sürü elektron kaybedince metal de artı oldu. Bu artıyla bu eksi arasındaki çekim kuvvetine metalik bağ dedik. Bu deniz ya. Sen bu denize dışarıdan elektron atarsan bu fazla elektronu bu da diğer taraftan dışarıya attı. Ne oldu? Bak elektriği iletti. Dedik ya metallerin bütün fiziksel özelliğinin sebebi bu. Anlaştık mı? Güçlü etkileşim bu kadar. Etkileşimler önemli bir konu. Tekrarı da uzadı. 20 dakikayı buldu. 20 dakikayı bulduğu için de yüklenmesi gecikecek. Saat 8.47. Bu video 10 dakikada yüklenmez. Daha erken çekmelisin Sait Hoca. 9'da söz verdik. Ne olacak bu? Neyse. Hadi daha fazla uzatmayalım. Görüşmek üzere. Kampı takip edin. TYT'yi tekrarlayın. Ara tatilde TYT ile ilişkimiz kalmasın. Sonra da ufak ufak denemeler, deneme tekrarlarıyla Haziran'a götürürüz. Full yaparız. Mis üniversiteye yerleşiriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpülüyorsunuz, seviliyorsunuz. Öpmüyorum ya, pandemi var. Sevsem sadece yeter mi? Öpmesem olur. Olur değil mi? Tamam. Tamam, seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz.